<laughs>
Vallahi çok komiksin birader. <laughs>
O değil de nerede kaldı bizim eleman?
Ha ulan biz o adamla nasıl tanışmıştık biz o adamla ya?
Oğlum hatırlamıyor musun? Bir gün oturmuştuk kafede.
Ha evet.
Bozuk yapmıştı bize. Dalmıştık ibneye.
Uğur yapıyor bu abi.
Lan baksana lan buraya.
Alo.
Ne var lan benim mekanda öyle işitmiş he? He? Ne oluyor?
Gel servis aç lan şuraya.
Donat lan masayı.
Hadi.
Ne var lan? He? Ne var?
Açsana lan şu masayı.
Ne masası be? Hadi be.
Ya oğlum yürü git.
Şşş, tamam tamam sakin ol. Uzatma lan sen de. Otur sakin ol.
Allah Allah.
Lan kimsiniz lan siz?
Ya bırak ya.
Oğlum bakın bak siktir olun gidin buradan.
Sen kime küfür ediyorsun lan?
Ne lan ne oluyor lan he? Ne oluyor he? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Sana ne oluyor lan he? Sana ne oluyor?
Görürsün sen şimdi.
Musunuz lan siz?
Akıllı
Dayız lan.
He?
ol lan, akıllı ol.
Oğlum var ya topunu beni
Göreceksin. Bırak lan.
dağıldı lan. Çıkın lan buradan. Gidin lan bir daha basma var ya aklınızı alırım lan sizin.
Bırak lan sopayı. Tamam.
Aklınızı alırım lan. Ah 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 Allah be. Allah be.
Are you cat?
Allah. Ah.
Aduket.
Ah. Ah. Ağlıyorum lan.
Tamam mı lan?
Aldım lan ağzını payını.
Bir daha geldik mi masan hazır olacak.
Ona göre.
Allah Allah belanızı versin sizin.
Anne.
Bakamıyorum ya. Gözlerim ya. Ulan var ya bir daha.
Adamı fena dövmüştük ama ha.
Dayak yemiştik ama. İyi bir dayak yedik.
Ne olmuştu ki ona bize öyle dövmüştü bu adam ya?
Amma Rıfkı'yı versenize. Geliyor mu? Alo Rıfkı abi. Bir mevzu var abi ya. Abi kaş göz her taraf daldı abi ya. İki tane züppenin teki. Tamam bakacağız mı abi? Tamam abi. Eyvallah. Tamam abi onların işi bitti. Hadi görüşürüz. Sağ ol, teşekkür ettik. Eyvallah.
Tamam.
Gel. Abi müsait misin abi? Gel gel. Eyvallah abi.
Zıpkın al şunu bakalım, giy bunu.
Rıfkı abi Allah razı olsun. Beyaz olsa olmaz mı abi ya?
Önce mavi, ondan sonra beyaz.
Değişik. Ya.
Bir şey.
Abi.
Olsun.
Direkt böyle kalsın. Bunlar bize göre değil bu abi. Benim de bende bu yürek olsun var ya. Bir de sen abi Rıfkı abi, senin böyle yanında bir güvenlim olsun. Yani arkamda ol. Bu iş biter abi.
Ne yapalım baba?
Var mısın şöyle yine dövelim?
Tamam abi. Hadi gidelim.
Tamam.
Sonları geldi. Sizi iki tane züppe.
Lan buraya Şş, ne oluyor lan buna?
Ekran. Var ya Rambo Rıfkı abimden iyi şeyler aldım.
Rambo Rıfkı kim ulan?
Çok değerli bir abimizdir.
Başlatma ulan.
Gelin lan buraya. He. Gelin. Bizi var ya. <laughs> Bizi var. Gelin lan buraya. He gelin. Gel buraya gel. Gelsene lan. Oh.
Ulan namazı bozdum, ettahiyatı yarım bıraktım ben sizi. Ne oluyor lan burada? Buradan da alın. Çabuk. Lan, lan, lan. Amanıza koydum. Dalın!
Seni
Ha
Aa geliyor.
benden siz almadınız o.
bak geliyor adam ya. Oo dayı.
Oo.
Hoş geldin birader.
Abi ya iyisin. Sen ne yapıyorsun? İyisin.
Çok şöyle geç.
Gel baba.
Yol ver bak. Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz be abi.
Eyvallah dayı.
Geçmişi unuttuk inşallah. O geçmiş gitmiştir.
Geçmiş mazide kaldı oğlum.
Yani pekişmesin yani abi. Biliyorsun bir Rıfkı abimiz var yani.
Yok aslanım ya. Bundan sonra biz kardeşiz.
Rıfkı abimiz. Yani Rıfkı abi, Rıfkı dedim hemen oraya çıkar yani. Ah be abi, ah be Rıfkı abim be.
Zil lazım mı gençler? Zil lazım mı?
Ah Rıfkı abi, ah, ah be Rıfkı abim be.
Porn, erotik, hardcore, mor, por, por.
Abi.
Al 500, 500.
Abi lan.